Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün fasulye nasıl ekilir, nasıl yetiştirilir, ee, onları göstereceğim arkadaşlar size. O zaman çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce malzemelerimizi tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi ben çok fasulye ekeceğim. O yüzden büyük bir kap tercih ettim arkadaşlar. Kap aynen şöyle bir dondurma kabı. Büyük kapağı. Biz bunun içine ekeceğiz arkadaşlar. O yüzden kapağına ger- gerek kalmıyor ama böyle arkasına koyabilirsiniz şöyle bir yere e, şey yapmak için. O zaman hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şu şeyini yaptım. Arkadaşlar bir peçete lazım, kutu ve fasulye lazım arkadaşlar. Ben size şu an yetiştirdiğim fasulyeleri göstereceğim arkadaşlar. Nasıl oluyor hemen onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar e, fasulyeler şöyle, ben küçük bir kaba yaptığım için fasulyeler şöyle. Durun sizlere şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın bu yaprak çıkardı. Gördüğünüz gibi şuradan yaprak çıkardı. Daha büyüyecek. Bunu dört gün falan oldu. dört günde bu şeyi aldı. Bir tane daha var. Size hepsini gösteriyorum sırayla. Böyle. Bu da yaprak açmış arkadaşlar. Bir de bu var. Evet arkadaşlar böyle. Bu çürümüş herhalde. Bunu atıyoruz. Hemen böyle de şey var örtmek için. Suluyoruz bunu her gün. O zaman bunu hemen yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fasulye nasıl yapılır ona geçiyoruz. Böyle bir tane kutu var, peçete ve fasulyelerimiz. Siz pamuk da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pamukla daha güzel olur. Böyle güzelce peçete çıkarıyorum. Peçeteleri bu kadar çıkardım gördüğünüz gibi. Hemen hepsini böyle kesiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce ilk önce alt tabanına yapıyorum. Hemen şöyle size gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Burasını da yapıyorum.
Şu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burasını tekrardan kapatıyorum. Güzel güzel koyun arkadaşlar. Böyle koymaya devam edin. Böyle hiç açık yer kalmayacak şekilde koyun arkadaşlar. Güzelce koyuyorum ben arkadaşlar. Koyuyordum. Evet arkadaşlar, şöyle koydum. Sizlere hemen gösteriyorum. Bu şekilde koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de yan koyayım. Ben bir tanesini de böyle dikey şekilde koyuyorum. Şuraya da. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi de fasulyelerimi koymaya başlayabilirim arkadaşlar. Yok, şöyle bir şey yapalım. Bir tane ikili çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ikili çıkardım. Ve üstüne kapatıyorum bunu. Şimdi şurası azıcık kaldı. Burayı katlıyorum. Ve buraya koyuyorum arkadaşlar. Tamam. Böyle koydum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Hemen fasulyelerimi, koy, fasulyelerimi koyabilirim. Fasulyelerim şu kadar. Kaç tane bakalım sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane arkadaşlar. O zaman hemen şimdi o on yedi tane fasulyemizi içine koyuyorum. Şöyle bunu buraya, bunu buraya koyalım. Güzelce içine koyuyorum arkadaşlar.
Size göstereceğim nasıl koyduğumu hemen. Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, çok şey oldu. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi fasulyeleri koyduk. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar çok birbirlerine yapıştırmayın. Yani çok birbirlerine şey yapmayın. Yakınlaştırmayın. Şimdi de üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Bunu böyle koyuyorum. Şu peçeteleri dikey dikey koyuyoruz şöyle. İlk başta. Sonra da bir sıra yatay koyuyorum. Veya arkadaşlar şunları alalım. Sadece ve şöyle dikey dikey koyalım. Hepsini dikey dikey koyacağım. Koyacağım arkadaşlar. Koyalım şöyle. Şimdi de böyle ikili çıkarıyorum. Yine alttaki koyduğum gibi ikili. Ve şuradan katlıyorum. Tekrardan koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi fasulyem bitti. Fasulyelerimi içine koydum kapağını. Yani kapağını derken böyle örttüm üstünü peçetelerle. Ve artık sulama aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar hemen ben sulamak için e, kullandığım şeyi getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sulamak için kullandığım şey bu. Kullanmadığımız bir e, neydi bunun adı? Çaydanlık. Hemen suyumuzu azar azar döküyoruz. Şöyle gösterelim. Azar azar dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döktüm. Tekrardan şöyle birazcık daha döküyorum. Tamam, döktüm arkadaşlar. Şimdi hani olur ya böyle bir bitkinin suya suyumuzu döktük. Beslenmek için bir yere yani koydum işte. Ee, suya, oksijene, oksijene, havaya ve güneşe ihtiyacı vardır arkadaşlar. O yüzden ben bunu en güzel yere koymak istiyorum. O zaman hemen bu e, dondurma kabının kapağını alıyorum.
Bunu koyup geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çaydanlığımı koydum ve bunu da e, hem güneş alacak, hem oksijen alacak, hem de hava alacak yere koyuyorum. Şu kapağını da bunun böyle altına koymak için kullanacağım arkadaşlar. O zaman hemen koyalım. Alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu küçük burada duruyor. Ben bunu böyle yaptım küçük. Bu da büyük. Sulamak için de burada. Arkadaşlar böyle burada hem oksijen alıyor, hem hava alıyor, hem de güneş alıyor. Buraya çok güzel güneş vuruyor. Şuradan güneş geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Yani bu da inşallah büyüyecek. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bunu ne zaman ne zaman sulayacağız? Arkadaşlar bunu böyle ne bileyim e, ne bileyim diyorum. Arkadaşlar bunu her gün sulamanız gerekiyor. Mesela şimdi on ikide kalkıyorsunuz diyelim arkadaşlar. on ikide kalktığınızda e, hemen sulayın yani. Kalkın, kahvaltınızı yapın, giyinin ve fasulyenizi sulayın arkadaşlar. Her gün sulayın böyle. Her gün e, unutmadan e, aynı zamanda, aynı zamanda olmasına gerek yok, böyle bir iki saat kaçırabilirsiniz arasına ama böyle bir iki gün sulamamazlık yapmayın çünkü kuruyor arkadaşlar. Evet, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada fasulye ekmeği bilenleriniz vardır içinde ama ben bilmeyenleriniz, bilmeyenleriniz için yaptım bu videoyu. O yüzden inşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz de lütfen aşağıdan abone, abone olun tuşuna, yani kırmızı tuşa basarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.